Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ne yaptın, gördün mü bizimkileri? İyiler miymiş?
Ay iyiler ablacığım, iyiler. Meltem'in çok selamı var. Yalnız biraz keyfi yok gibiydi.
Allah Allah. Fatma bize iki kahve yapıver.
Hemen.
Niye, ne olmuş ki?
Ablacığım bilmiyorum ama yani Tarık hiç yapmadığı şeyleri yapıyor. Bugün de kalkmış tutmuş, kimseye bir şey söylemeden apar topar iş yaptığı köye gitmiş.
Ee,
E'si yani kız da bozuluyor tabii abla. Kız hem nişanlısı hem iş ortağı. Yani bu bizim oğlan da kimseye bir şey söylemeden, kimseye bir şey açıklamadan olur mu canım?
ama canım senin oğlun işkolik. Meltem de bunu senin benim gibi iyi biliyor. Aman boş ver, sen sıkma canını.
Nasıl oldun Ayşe teyzeciğim? Biraz daha iyi misin?
Sağ olasın kızım ama buraya gücümüz nasıl yeter?
Hih, sen hiç düşünme bunları Ayşe teyzeciğim. Doktor bey halledeceğini söyledi ya, bir bildiği vardır elbet.
Hah, doktor bey de geldi.
Hoş geldin Ayşe teyze. Nasıl oldun? İyi misin?
İyiyim doktor bey evladım, Allah sizden razı olsun.
Hemşire hanım, kan alalım. Sonra istediğim tahlilleri yaptırırsınız.
Tamam doktor bey. Teyzeciğim, kolunu sıyırır mısın?
Küçük hanım, hayatınızda ilk kez mi hasta görüyorsunuz? Bakmayın öyle, yardım edin.
Bırak anneciğim, ben yaparım. Daha önce görmüşlüğüm var birkaç tane.
Tahliller çıkar çıkmaz bizzat ben ilgileneceğim Ayşe teyze.
Sağ olasın.
Nasıl bir tedavi planlayacağımızı konuşuruz. Girişteki bankoya irtibat numarası bırakırsınız, sizi ararlar. Bu arada dönüşünüz için araç ayarlamalarını söyledim. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Hadi yine iyisin Ayşe teyzeciğim. Altın kalpli bir doktora denk geldin.
Aman anne, ne var sanki? İşini yapıyor.
Kızım sen iyi misin? Bu devirde kim kime bunu yapıyor? Çocuk eve kadar geldi, yetmedi burada ilgilendi. Üstelik beş kuruş para da almayacak.
Eve de mi geldi?
Kızım sen iyi misin? Doktor bey içeri girdiğinden beri bir tuhafsın.
Yo. Neden tuhaf olayım ki? Anne benim acil bir işim çıktı. Şimdi geldi aklıma. Ee, madem iyilik meleği doktorumuz araba da ayarlamış, siz onunla birlikte gidersiniz, olur mu?
Ya nereye böyle apar topar?
Kusura bakma anneciğim, çıkmam lazım, sonra anlatırım. Hadi öptüm.
Daha iyisin değil mi?
Araç ayarlandı değil mi?
Evet Emre Bey.
Güzel. Sözünü ettiğim hastanın tahlillerini odama gönderirsiniz.
Tamam efendim.
Derdin ne? Niye benim peşimdesin? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Derdin ne ya senin? Evimin orada sen, hastanede sen, şimdi de burada. Ne şimdi bu?
Hastanede ne yaptığımı sanıyorsun? Unuttun galiba. Doktorum ben. Hastanede sadece vazifemi yaptım. Sen niye üstüne alındın ki?
Saatlerdir beni takip ettiğin için olmasın? Yalan mı, takip etmiyor musun beni?
Sen kendini niye bu kadar önemsiyorsun? Neden seni takip edecekmişim? Tamam. Seni takip ediyorum.
Güzel. Demek ki isteyince doğruyu söyleyebiliyormuşsun. Şimdi söyle bakalım. Neden peşimdesin?
Peşindeyim. Çünkü seni unutamıyorum Zeynep.